Yıllardan iki bin on altı, aylardan Temmuz ve on beşi günlerin. Mübarek bir cuma akşamı. yediden yetmişe tek yürek halinde bir millet, döküldüler yollara, caddelere, sokaklara. Bir günün akşamı çökerken ufuklara, yeniden bir Çanakkale yaşanmak, yeniden bir kurtuluş mücadelesi verilmek üzere. Yerde toprağa, gökte bulutları sesleniyor vatanın. Yetişin, kalkın ve toparlanın. Yarım asırlık kirli bir planın peşinde koşanlar, zehirlerini kusmak üzere. Yeniden yedi düvel bir araya gelmiş. Dört bir koldan saldırmak üzere hazırlanan sırtlan sürüleri, harici bedbahtların dahili piyonları cennet vatanımıza göz dikmiş, ülkemizi işgal etmeye kastetmiş. İlk defa değil ki bu düşmanlık ve ihanet. Nebevi bir mücadelenin sahneleri canlanıyor çağlar ötesinden. Ayet ayet çınlıyor ilahi nida. Hatırlar mısın? İnkar edenler seni etkisiz hale getirmek veya öldürmek ya da yurdundan çıkarmak için tuzaklar kuruyorlardı. Hatırlar mısın? Nasıl da diş bilemişlerdi sana insanlıktan nasipsizler. Gün yine aynı gündür. Onlar tuzak kuruyorlardı, Allah da bozuyordu onların tuzaklarını. Endişelenme, Rabbin seninle beraberdir. Ve Allah tuzakları bozanların en iyisidir. Şahidiz ihanete, Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya kalkışan din istismarcılarına, sureti haktan görünerek fitne ve fesat tohumları ekenlere, dinimizin ve milletimizin bekasını sarsmak isteyenlere, birlik ve bütünlüğümüze kastedenlere, izzet ve onurumuza göz diken hainlere. Dinle bak, şimdi kulak ver bütün ruhunla. Salalar okunuyor. Bir millet yeniden şahlanıyor. Hürriyetine ve bağımsızlığına sevdalı canlar, el ele gönül gönüle vererek meydanlara koşuyor. Şahidiz sadakate. Tek yürek yek vücut seslenir kahramanlar. Türkiye geçilmez diye. Yüce Rabbimiz, Allah'ın yardımı yakındır buyurur. Şahidiz Rabbimizin yardımına, bizi yalnız ve tek başımıza bırakmadığına, Hakk'ın ezeli ve ebedi kudretine, şanına, batılın yok olmaya mahkum olduğuna. Evet, şanlı direniş başlıyor. Milletimiz yeni bir hayasızca akına dur diyor. Hainlerin emelleri kursaklarında kalıyor.
Şahidiz cesarete, tereddüt etmeden tankların önüne yatanlara, silahlara meydan okuyanlara, bedenlerini bu vatan için siper yapanlara. Bilirim şehidim, sen ezelden beri hür yaşadın, hür yaşarsın. İman dolu göğsünle çelik zırhlı duvarları aşarsın. Şahidiz şehadete, İstiklal ve istikbalimiz için al kanlara bulananlara, dinine, vatanına, bayrağına sahip çıkanlara, canlarının karşılığında cennete uçanlara. Unutma, Allah yolunda öldürülenler ölü değillerdir. Rabbimiz onlara lütfundan sonsuz rızık vermektedir. Şahit ol ya Rab, üstümüzden eksilmesin diye al bayrağın gölgesi, minarelerimizden dinmesin diye ezanı Muhammedi'nin sesi, vatanımıza değmesin diye namahrem eli. Dün olduğu gibi bugün de canımızdan, cananımızdan vazgeçmeye hazırız. Dünyalar verilse de cennet vatanımızdan ayrılmayız. İki iyilikten biridir beklediğimiz. Kalırsak gazi, ölürsek şehidiz. Ve bizler gönülden iman etmişiz. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.